Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Şut çekiyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
The goal scorer for Galatasaray after 7 minutes is number 11.
İnanılmaz.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Umut Güneş, Kenny şansını deneyecek. İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Torreira, can sıkıcı bir durum. Torreira kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Kenny, Operi çizgide ilerlemeyi deneyecek. Vurdu, gönderdi. Uzun oynadı. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Lemina, Osimhen ve top boşta kalıyor. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Torreira hedefini bulamadı. Osimhen ilerliyor. Osimhen! Kenny güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Frankowski kontrolü eline aldı. İşte şans. Direğin yanından dışarı.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Barış Alper Yılmaz topu kazanmak için iyi mücadele etti. Ömer Faruk Beyaz. Kenny. Barış Alper Yılmaz. Evet, şut şansı. Tam koşu yoluna attı. Büyük şans. Top ağlarda. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
İstanbul Başakşehir oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
The goal scorer for Galatasaray after 31 minutes is number 45, Osimhen.
Resmen ateşle oynadılar.
İşler epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Kenny. Ömer Faruk Beyaz. İyi oynadı. İşte şu. Kendine güveni tam.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Kenny. Önemli bir müdahale. Torreira iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Deniz Dilmen serbest vuruş kullanacak. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Geçmeyi başardı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Lemina. Osimhen.
2 added minutes has been indicated.
Barış Alper Yılmaz. Şut şansı. Ömer Faruk Beyaz. Operi. Değerli bir fırsat. Araya girdi. Güzel hamle. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
And please welcome our lads to the field.
Galatasaray 2-0 önde. İyi top oynuyorlar. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Yakınında rakip yok. Sanchez. Torreira hemen müdahale etti. Geçmeyi başarıyor. İlerliyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve şut şansı. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Kısa oynamayı seçtiler. Umut Güneş. Ve gol geliyor. İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Goal! After 51 minutes is number 20.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Aradan bir pas şuta çeviriyor. Ve top ağlarda.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
The goal scorer for Galatasaray after 55 minutes is number 45, Osimhen.
Fark 2 oldu.
Her şey plana göre gidiyor. İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Pasını verdi. Operi. Alçaktan oynuyor. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. İleriyi gördü. Ve ilerliyor. Osimhen. Topu kaptırdık. Lemina. Başarısız bir deneme.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Umut Güneş.
The attendance for this match was 70,987.
Ömer Faruk Beyaz. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Osimhen tüm baskının odağında gibi duruyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Taça çıkıyor. Barış Alper Yılmaz. Pas isabetsiz. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Kurtulmayı iyi vurdu. Ve gol! Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer for Galatasaray after 66 minutes is number 11.
Fark 3 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Kaleyi deneyecek. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı da.
Substitutions taking place.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Operi.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Büyük bir fırsat. İlerleyecek bir yol buldu. Enfes oynadı. Baskı altında kalıp topu kaybediyor. Osimhen ve pasa müdahale geldi. Lemina.
Pas yerini bulamadı. Bu sefer olmadı. Umut Güneş skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Operi. Operi faulün hedefi oluyor.
Substitution in progress.
Opoku. Operi. Opoku. İsabetsiz bir pas. Pası karşılayabilecek mi? İlerlemenin yolunu buldu. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Eyvah! Bitirebilecek mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Usul usul yaklaşıyorlar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Evet Gökhan, savunmanın bu bonkörlüğünün karşılıksız kalmayacağını hepimiz biliyorduk.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
İstanbul Başakşehir mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. Ve topu kaptırdı. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin işten.
Aman kötü yakalandılar.
There will be 5 minutes added time.
Frankowski vuruyor. Çok güzel bir gol. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Galatasaray farkı 3'e çıkardı. Lemina ve pasa müdahale geldi. Hamza Güreler. Umut Güneş. Ömer Ali Şahiner. Ve maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı. Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler.
Security staff for each block.